Evet, anlatır mısınız? Olay nasıl oldu?
Nesini anlatayım? Yemin ederim şoktayım ya.
Tamam, sakince anlatın.
Şu bizim alt komşu. Kitap falan yazıyor diye duyuyorduk da ne bileyim ben böyle olacağını.
Tamam, ne oldu?
Baktım kucağında bu kitaplarla geldi. Abla dedi bunları masaya bırakıp çıkacağım. E, komşu sonuçta. Hakikaten dediği gibi masaya bıraktı kaçtı gitti.
Ya bir şey dedi mi?
Hiçbir şey demedi hanım. Eskiden komşuluk böyle miydi ya? İnsanlar gelirdi giderdi, çay içerdi, sohbet ederdi, iki dedikodu ederdik. Bunda hiçbirisi yok. Çay bile içmiyor. Çay içmeyen yazar mı olur Allah aşkına?
Ya, kitapları bırakıp gitti mi?
Aynen. Apartmandaki diğer komşular da yapmış aynı şeyi. Ya kitapları bırakıp gitmek ne ya? Aranızda bir dedektif falan var mı? Bilen varsa söylesin.
Ya, kitap okumamayı protesto ediyormuş.
Gitsin kendi evinde protesto etsin. Allah'ın cezası. Beni niye kullanıyor? Ne yapacağım şimdi ben bu kitapları?
Biz de bilmiyoruz hanımefendi, araştırıyoruz. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sizin bu olay yeri incelemedekiler çay içer mi?
Yok, görev başında içmezler.
Siz de içmeyin zaten. Sohbetiniz basın. İki dedikodu edemedik şurada. Hepiniz aynısınız.
Seni yakalayacağız Turgay Girgin.